Bize dur, bize dur.
Ya kanka sola sola.
O ne lan?
Lan oğlum niye indin?
Ay. Git abi git, sat sat Ersin abi sat. Satman lazım.
Ya ulan Cihan senin yüzünden üç kişi bayıldık Biliyor musun?
ya.
Bu ne?
O ne oğlum öyle?
Adamda hile var kanka.
Ya kanka yok böyle bir şey ya. İlk oyundan niye denk geliyor ya?
Arkadaşlar yardıma gelin.
Five minutes later.
Abi ben nereye gireceğim ya?
Ha yardıma gelmişler, zıpla zıpla.
Hayda.
Kardeşim. Kardeşim hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayda.
Kulübeye bakın, kulübeye, kulübeye. Kulübeye bakın.
Hayda.
Helal size, helal size. Tamam tamam düştü düştü.
Ya bu arada vurdukları adamlar da Türk bu arada ha.
helal, helal. Helal helal.
Ne kanka?
Ya vurdukları adamlar da Türk bu arada. Al bir geri.
Ben ben partnerlik istiyorum.
<laughs> Aynen aynen vurdukları da Türk.
Helal size, helal size. Tamam tamam düştü düştü.
Ya şu karşıdaki adam yerinde olduğunu kanka.
Helal helal helal. Helal helal. Ay.
Onlar hile olanlar değil galiba ama öyle geldi bana. Ama fena teaming var. Çünkü vuran kişinin bayrağı farklı. Barbaros Barbaros diye bir şeydi galiba.
Başka bir tane ghostçu geldiler bu arada. Ghostçular var.
O ne lan? Adam nereye pusmuş?
O adamlar bize zıplıyor ama. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Hayatımı kurtarmaya mı geldiniz?
Reis kolay gelsin. Aynen.
Yok estağfurullah ya.
Eyvallah. Çok oyala çok oyaladılar ama ya.
Aynen oyun düzen geldik ya. Botu vur.
Oğlum bot salmalar falan var ha. Bu artık takım içi ayrı bir takım olmuşlar.
Eyvallah,
Evet.
Geliyorum. Bunlar kime sıkıyor? Bunların kime sıktığı hakkında hiç... Gel öyle. Kankileri de var.
Kurulu bayağı sıkmış elinden.
Oha! Sanırım öldük. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kit basmama izin verin. Dur öyle. Aha arkalandılar. Anam Türkler geldi. Türkler geldi, Arabikler ortada kaldı. Bir dakika.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya.
Kanka.
Vurulmuş şeyleri bile bitiriyor ya.
Dur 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 dur.
Bayrak bayrak çıkacak diyenler.
Şu Ulan var ya her şey bitti dediğim anda.
bayrak çıkar şimdi.
Bayrağı sallıyor.
Tamam.
Öyle demeyin şimdi ya.
ki Öldüm. Ama şimdi biz de fightlayacağız. Öyle de bir konu var. İyi olan kazansın diyorum. Sıkıntı yok artık. Ölsem güc gücüme gitmez. O ne?
Ya ben size kurban olayım. Oğlum ya, ya
Bak kanka ben size kurban olayım falan diyor. Bak teaming'i pekiştiren kelimeleri o zehirli oklara atıyor. Bak o yüzden demek ki oyun o zamandan bu zamana böyle devam ediyor bu şey olay ya. Bir de aynı adamların kendini falan çalıyor şerefsiz.
Yemin ederim bak bizim takipçilerimiz bunlar. Oğlum lan nasıl ara... Ya adamsınız siz.
Kanka P U B G Mobile P U B G Mobile değilmiş işte o zamanlar Sims gibi bir şeymiş yani, anladın mı? Yani böyle bir Sims Online oynuyoruz sanki. Bu ne anasını satayım. Ben de çıkıyoruz. Ben çıkıyorsam ben hatırlamıyorum birisine gidip Allahu Ekber saldırın dediğimi.
Geliyor geliyor.
Kanka var mıyım?
Salla.
Salla sen.
Sen sa ooo. Oh.
Ama hayır, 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 hayır. Bok olacaksınız, kapak olacaksınız, adam olacaksınız. Bak o kadar diyorum. Kurduğunuz laflara dikkat edin. Ben böyle bir şey yapmadım, yapmam da kanka. Ben teaming'in mantığını her oyundan da olabilir. E, görürüz kanka. Alırım ama elli bin U C'ni ha. elli bin U C'ni alırım. Var mısın iddiaya? Anında elli bin U C'ni alırım kardeşim. üçten önce bu anlaşmam devam ediyor. Yusuf piçi. Senin elli bin U C'nin de yoktur. Piç. beş yüz U C'de seninle iddiaya girerim.
Barış abi, Barış abi. Hayır hayır, ben kendimi sovacaktım ya.
Kes.
Ben vuruyorum diye kızıyordunuz. Bak böyle mi yapalım? Teaming yapalım.
Bunlar bizi tanıyor mu? Eğilim biri, biri zıplıyor abi biri. Zıplıyor zıplıyor gel.
Hayda. Kozmik Bey sen de mi?
Hayır ama yani fight'ın ortasında yardım almıyorlar. Öyle düşün.
İki kişi
aynen. Doğru. İzle izle.
Gel bana.
Alıyorlarmış. Pardon.
Önden geldi adam.
Galiba ölüyoruz.
Oğlum çocuk yandan gelerek.
Kurtardılar bizi.
Çocuk yandan darma duman etmiş. Ben olsam takıma alırım abi çocuğu.
Adamlara sis atın falan diyorum artık. Ya birader e, hoş gel hoş geldiniz. Nasılsınız?
Kanka arkadaş öldü ya abi.
Öldü mü? Abi hayatımızı Şey doğru değil bak az önce.
Kanka arkadaş öldü abi mi?
Tamamdır hadi görüşürüz kardeşim.
Heyecandan.
Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Yok, yok, en azından söylüyor bak. Söylüyor en azından. Aa bu çok iyiydi bak.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Bak kanka bu bak ben bu sahneyi izledim. Gerçekten evet haklı olabilirsin. Yani şimdi karşıdaki adama kendi yerini koy falan fistan çok doğru. Bu tamamıyla yapılması çok yanlış bir hareket ama çok hoşuma gitti bu. Bu, bu sahne benim çok hoşuma gitmişti. Bak bak çok iyi yapmışlar bunu.
Çok kral hareket ya.
Oğlum bu bir yani ne bileyim.
O ara kanka ilk üçteydi galiba Ersin. O yüzden hareketi yapmışlardı.
aynen aynen Bak mükemmel hareket bu.
evet, evet.
Oha bu alana girebilir miyim ben?
Oğlum çocuk var ya, şu, şu, şu adamın mentalini istiyorum ben ya.
Lan,
bak bunun mantığını istiyorum ben.
Abi,
Harekete bak ya.
Abi sen
bas abi.
Aa.
Tamam girdim girdim.
Aa.
İyi.
Oğlum adam buradaki en büyük hareket şu adamda yani tamamıyla.
Kendini öldürdü.
Evet, evet.
Adama bak sen. Kral kral. Üst level ya bu.
Normalde çünkü girme imkanı yok çünkü oraya.
Aynen. Üst level abi.
Koşarak
giremez giremez kanka, hiçbir şekilde giremez. İsterse üç yüz tane kiti olsun giremez.
Barış abi o kadar daha abartma, üç yüz gitme be.
Ya oğlum anla işte gerizekalı.
Yani, yani,
Götüne sokarım abi üç yüz tane kit senin, görürsün.
Oğlum,
Bak İstanbul'a gelir, İstanbul'a gelir yemin ediyorum üç yüz tane kit yaptır. Teker teker senin götüne sokar, böyle de bir video atarım. Deli etme beni. Ay postun altına ne yazsınlar? E, şey Stüdyo Sports'a. Nice otuz birlere dersek olmaz, Ramazan'dayız.
Anlay anlayanlar anladı yazsınlar.
Anlayanlar beğen anlayanlar beğendi bile yazsınlar.
Aynen, aynen,
Anlayanlar beğendi e, bile e, bomba gibi geliyoruz. Aynen. Bunu
İftarı tavukla yaptık abi mesela.
İftarı iftarı tavukla yaptık diye de eklesin.
Şeytan, ayrıntıda Öyle onu yazmasınlar.
Yorum olarak da e, at e, paylaştıktan sonra yoruma iftarı tav- tavukla yaptık yazarlar.
Kardeşim.
Bu mükemmel hareket. Var ya, çok mükemmel hareket.
O adamı sen
Rezan.
Rezan mı?
O adama R P falan değil. Tamam mı? O adamı direkt ben atıyorum. Tabii onların oluşum olayı farklı, furiler farklı da. Ben çok ciddi söylüyorum. S iki G ise S iki G'yi alırım yani. Takımı o alıp oynamda değil. Yani o, o çatı altına alırdım o adamı. Oğlum böyle çok üst düzey düşünmüş lan çocuk. Yani oradaki diğer adamları Aynen. görüyorsunuz burada zıplıyorlar ha. Ersin abi gelsin de hadi zıplayalım.
Onlar çıktı bile yani.
Anladın mı? Umurunda değil yani.
şey evet, evet.
Şu çocuk o anki senaryoyu yaşayıp hemen hızlıca arabaya binip gidiyor. Bak beyin olarak oy, oyuncu yani bu. Beyin olarak oyuncu. yüz K O C mi attı? O, Kral hareket.
Oha.
Aynen.
yüz K O C ise.
Bayağı attıydı galiba.
yüz K U C ise çok kral hareket. Ya bu onu gerçekten hak eden birisi. Eğer öyleyse. Yani gerçekten uçak atmıştı diyen var.
on tane mi? beş on tane uçak attı dersin galiba ya.
Bayağı üst düzey fikir abi bu. Ama tabii ki yanlış. Yanlış be ama süper.
Ersin abi o adamı sen
Rezan.
Hayır, R P aldı. uçak falan atıldı.
Rezan mı?
Okay.
Aynen aynen.
Rezan'a buradan selam olsun. I D'sini versen o Royal Pass göndereceğim.
Royal Pass'in üzerine mezarcının gelmesi.
Hayda.
Oğlum bu tanıyor mu bizi? Bu tanıyor lan. Yo nereden tanıyacak oğlum? İ H B diye bir adam.
<laughs>
Ha.
Türkmenistanlıyım abi.
Tamam tamam gel gel. Canını yedim, özür dilerim, gel gel.
Abi.
Abi.
Abi vallahi kurban olurum. Hayatımda
Ben de Gel gel gel, in aşağı gel.
Suat!
Abi.
Kaldır lan arkadaşını, ölüyor çocuk. Oğlum utanıyor musun bizi?
Heyecandan ağlıyorum abi.
Ağlama, canını yerim ben senin.
Heyecandan ağlıyorum. Tanıyor hepsi.
Oğlum gel.
Senin takipçiniz abi.
Tamam canını yedim gel, ben de heyecanlandım gel.
Vallahi bütün-
Alo.
Korkuyorum korkuyorum.
Kaldır kaldır kaldır. Efendim.
Teşekkürler abi.
Vuralım şunları gel.
Abi bir dakika abi.
Helal.
Tamam, diğer çocukla karışmıyor galiba fight'ı, tamam. Teaming değil.
Vurdum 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 tamam.
Bu teaming abi karışıyormuş gibi gözüküyor ama tam teaming'e girmiyor ya.
Lan. Tamam gelin lan gel. Gel.
Aa, Vural, Vural ne yapacak abi? Hemen yorumları alalım. Vural ne yapacak? Bence Vural Bence Vural bu çocuklarla bir yere saldıracak ve bayrak çıkartıp asacak, arkadan mehter gelecek.
geçecek olayın da.
Ben böyle diyorum.
Artı bir abi, artı bir. Şarkı değişebilir ama artı bir abi.
Başka... Yani şarkı değişebilir evet. Post atıldı mı? İnşallah doğru sayfayı açıyorum. Bir saniye arkadaşlar, tam emin olmadığım için böyle ara ara sayfayı çekiyorum. Aç atılmış atılmış. Arkadaşlar post atılmış. Bir girip S iki J Spor'dan bu win otuz bir puanla Garen Oğlum at attıkları açıklamaya bakar mısın?
bak, bak, bak.
Bu win otuz bir puanla Garen for win'i deyip Garen for win'i etiketlemişler ya. Ben ne diyorum?
Sen de iyi takılıyorsun ha Insta'da.
Yazdım yazdım yorum attım. Yorum attım. F beş F beş.
Dur. Ben de şunu atayım. Nerede? Bol ya.
<laughs> Abi otuz bir almışlar. Bol yani bol hani full otuz bir killer falan.
Ee.
Ben beğenmedim. Ha aynen.
Ee.
Kardeşim ben şimdi sayfaya hesaba giriyorum şimdi ben. Kaldırıyorum yorum.
Arkadaşlar S iki G E-Sport bakın şöyle yazılıyor, S iki G yüz bir bin takipçisi var zaten, girip bombalayın. Ee, gayet gayet iyi gidiyor zaten sayfa. Şunu bir de inşallah düzeltsinler düzeltsinler. Bu win'i otuz bir kill'le Garen for Win'e hediye ediyorum.